Merhaba Mini Mis.
Merhaba.
Bugün meyve yiyeceksin. Bak bu meyveleri yiyeceksin. Ay ne hangi meyveler var biliyor musun?
Hı?
Bak üzümler var. Portakal var, elma var, çilek var. Bunları ye. Tamam mı? Al bakalım.
Ben çikolata istiyorum.
Ne?
Çikolata.
Çikolata mı istiyorsun? Çikolata yok şu an Mislina. Çikolata almıyoruz artık eve. Çikolata yasak. Çok zararlı, dişlerini çürütür.
İstiyorum.
Meyvelerini ye, tamam mı? Bak ben gelene kadar meyvelerin bitmiş olsun.
Ben çikolata yapmasını biliyorum. Şimdi değneğimi bulun. Pokus, pokus, pokus. Kendime çikolata yaptım. Pokus, pokus, pokus. Ne güzel. Pokus, pokus, pokus. Pokus, pokus, pokus. Anneme söyleme. Pokus, pokus, pokus.
Let's have fun learning together.
Şey bunu yiyor. Sus, o ses ne? Anne geliyor.
Meyvelerini yedin mi Mislina?
Evet.
Bakayım tabağına. Aferin. Mini Mis meyvelerini yedi. Şimdi çikolata verebilirim sana.